Herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. İnternette bir sorunumuz var. Bir türlü başlatamadım yayını. Şimdi yine bir dondu ama hediyeleri nelerdir? Instagram'da tekrar bir deneyelim Wi-Fi'yi kapatıp canlar. İnternette bir sorunumuz var, bir türlü başlatamıyorum. Şimdi sanırsam oldu gibi ama bakalım bir neler mümkün diyelim. Enerjiyi bir genişletelim. Vardır bin hayır diyelim. Evet, nasılız? Keyifler yerinde mi? Bugünün, bu haftanın hediyeleri nelerdir diyelim. Hızlı bir bilinçaltı temizliği yapacağız. Birbirimize enerjimizi alacağız, vereceğiz, katkı olacağız. Günümüze, haftamıza bu şekilde başlayacağız. Bunun için neler mümkün? Haftanın his yüklemeleri yüklendi Instagram'da. Takip edebilirsiniz canlar. Girin yorumlara, evet yazın. Oradaki enerjiyi alın, kabul edin. Ondan sonra haftalık olarak biliyorsunuz dünyanın farklı farklı yerlerinden oralarında enerjisiyle his yüklemeleri yapıyorum. Çok da keyifli oluyor. En sonkilerde Brüj'den yapmıştık. Ondan sonra şimdi inşallah Perşembe günü Frankfurt'ta olacağım. Perşembe, Cuma Stuttgart'tan, Frankfurt'tan videolar çekeceğim size. Cumartesi, Pazar çünkü Stuttgart'ta harika seminerlerle sizinle bir arada olacağız. Oralarında enerji alanıyla beraber yeni haftalık his yüklemelerini çekip her pazartesi sizinle yine paylaşmaya, katkı olmaya ve katkı almaya devam edeceğiz inşallah. Bunun için neler mümkün? Hadi bakalım o zaman neyle başlıyoruz? Kitaptan hangi sayfa, hangi cümleler, neler bize katkı olur? Hey Sen Bir Mucizesin'de bir enerjimizi bir açalım bakalım. Şu an hangi cümleleri duymak ve görmek bize katkı sağlar dedik. Şimdi demişim ki bu çalışma çok etkilidir ve seni çok rahatlatacağını göreceksin. Biz herkesten her şeyi kopyalayan spiritüel varlıklar olduğumuz için insanların rahatsızlıklarını, sıkıntılarını, problemlerini de bu moleküller aracılığıyla üstümüze almış olabiliriz. Ve sen bu çalışmayı yaptığında bir anda hiç beklemediğin bir şekilde başkalarından aldığın sıkıntıların şifalanmış olabilir. Bu tarz mucizelerde yaşayabilirsin. Bazı kişilerle etkileşime girdikten sonra enerjin düşüyorsa, düşüyor değil mi? Yaşıyorsunuz. Düşüyorsa muhtemelen onların enerjilerini, moleküllerini üstüne almışsındır ya da onlar senden almıştır. Bu çalışmayla böyle durumlarda da anda rahatlama, çözülüm ve hafiflemeler hissedeceksin. Bu çalışmayı moleküllerimizi bıraktığımız herkes için toplu olarak birazdan yapacağız demişim. Dilersen istediğin zaman tek kişi için de yapabilirsin. Hadi şimdi bölüm başlığının altına kare kodu okut ve meditasyonu deneyimleyip hafifle. O zaman bugüne de bir ödeviniz geldi. Moleküllerini toplama meditasyonu geldi canlar. Sayfa 179.
Bunu ya fiziki kitabı açın, bu kare kodla uygulayın. Ondan sonra ya da sesli kitap varsa Hey Sen Bir Mucizesin mobile girip oradan da edinebilirsiniz. Ben her sabah onunla başlıyorum. Bugün de günlük enerji temizliği yüklemeleri dinledim. Günüme de öyle başladım. Oradan da direkt mobilin içinden Hey Sen Bir Mucizesinden videolar direkt açılıyor sesli kitapta. Meditasyonu da oradan kolaylıkla yapabilirsiniz ama yapın. Bugün enerjisi bu. Tamam, moleküllerin toplama meditasyonu Hey Sen Bir Mucizesin kitabı. Fiziki kitapta sayfa 179. Sesli kitapta da zaten yanında uygulama diye yazıyor canlar. Bölüm başlıklarıyla ilerlediğinizde göreceksiniz. Çünkü bizler etkileşime girdiğimiz herkesten ruh parçalarını, moleküllerini alıyoruz. Endişeleri, korkuları, kaygıları, stresleri alabiliyoruz. Onlar da bizden ruh parçalarımızı alabiliyor, moleküllerimizi alabiliyor, enerjimiz düşebiliyor. O yüzden de bu uygulamayı yapın. Yapar mısınız demişler. Tabii ki yapmayacağım. Çünkü buradan yapacağız. Biz bugün başka şeyler yapacağız. <laughs> Tamam mı? Hediyeleri nelerdir? Şimdi en yakın gündemlerimizden hızlıca bahsedelim. Sorularınızı falan cevaplayalım hızlıca. Ondan sonra güzel bir enerji temizliği, yüklemeler yapıp haftaya öyle başlayacağız. Yarın akşam sizinle zayıflama atölyesiyle bir arada olacağız. Aslında zayıflama diyoruz ama çok da doğru söylemiyoruz. Sonrakileri değiştirelim. İdeal fit beden diyebiliriz. Çünkü kilo almak isteyenler de katılabiliyor. Ondan sonra kilo vermek isteyenler de katılabiliyor. Geçen cuma harika bir ruh eşi atölyesi yaptık. Hem Eskişehir'de yüz yüze hem de online olarak muazzam 2 saat deneyimledik. Çok keyifli geçti. Harika bir resetleme yaşadık. Ondan sonrasında 21 günlük de ödev verdik. Hadi dedik bu 2 saat yeterli olmaz. Bu bir resetlemedir. Sonrasında da uygulamalara devam edin dedik. Ondan sonracığıma yarın akşam da benzerini yapacağız. Bu defa zayıflama için yapacağız. 2 saat zayıflama ile ilgili arınmalar, dönüşümler, bilinçaltı temizlikleri, farkındalıklar yapacağız. Tabii ki yeterli olmayacak. Bu bir resetleme olacak. Sonrasında 21 günlükte ödev vereceğiz. O 21 günlük ödevle beraber, farkındalıklarınızla beraber uygulamaları hayatınıza kattığınızda ben sonuç alacağınıza yürekten inanıyorum. En azından hafifleyeceğinize yürekten inanıyorum. Bu atölyeleri böyle dizayn ettik canlar. 2 saat resetlemesini yaşıyoruz. Hadi oldu bitti, hadi Allah yallah demiyoruz. Sonrasında lütfen 21 gün boyunca şu uygulamaları yaparsanız hangi konuyla ilgili çalışıyorsak katkı alırsınız diyoruz. Bunu da şimdi en yakın gündemimiz olarak da yarın akşam saatini tam bilmiyorum, 9-11 olabilir, ekip bir paylaşsın. Zayıflama atölyesi üzerinden sizinle yapacağız. İlk bölüm ikiye ayırıyorum ben çalışmayı. İlk bölümde teorik kısımlar olacak. Ondan sonra zayıflama ile ilgili püf noktalar dikkat edeceğim. Bilinçaltı ile ilgili tabii ki bu bizim anlattıklarımız bilinçaltı ve bedenimizi kapsayan şeyler. Ondan sonra onlardan bahsedeceğiz. İkinci bölümde de hafif, ideal, fit bedenimize erişmemize engel olan bakış açılarından, yargılardan, korkulardan, endişelerden Temizlenmek için ve yaratım çalışmaları yapacağız. Hafif fit bedenle ilgili. Bunlar yolumuzu ve yolculuğumuzu kolaylaştıracak. Bunun için neler mümkün? Ondan sonra da bu hafta artık tek bir gündemimiz kalıyor. Stuttgart kalıyor. Hafta sonu cumartesi pazar sizinle Stuttgart'ta, Ludwigsburg'da harika etkinliklerle bir arada olacağız. Atölyeler yapacağız. Zayıflama atölyemiz orada da var. Başka ne vardı? Bolluk bereket mi? Ruh eşi mi? Başka bir atölyemiz daha var. Ekip yine paylaşsın. Ondan sonra bir de Bars ve Facelift'le de yine bir arada olacağız. Cumartesi Eskişehir'de deneyimledik. Şükürler olsun. Harika bir grupla çalıştık. Çok katkı aldık. Birbirimize zihnin susabileceğini, bilinçaltımızın kolaylıkla temizlenebileceğini, anda olabileceğimizi biliyorsunuz. Access Bars'la kolaylıkla deneyimleyebiliyoruz. Cumartesi de bunu yaptık. Bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi sizinle yüz yüze Stuttgart'ta buluşacağız. Artık döndükten sonra da haftaya da tek bir odağımız olacak. Ana odağımız ThetaHealing. Theta temel seviye biliyorsunuz ayda bir açıyorum. Şu an kurucumuz da Vianna Stibal'da İstanbul'da ThetaHealing eğitmenlik eğitimleri veriyor. Yüzlerce kişi var salonda. Çok güzel, çok keyifli bir alan. Temel seviye eğitmeni olmayı seçenlerle benim de 2020 yılında gittiğim gibi. Kare kodlarla ilgili ekibe yazar mısınız lütfen? Artık kare kodlarda bir sene öncesinde falan kitapta çok sorunlar yaşadık. Hepsi bitti. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Sizin bireysel olarak cihazınızla ilgili sorun olabilir, mailinizle ilgili sorun olabilir. Ekibe yazın 530 676 67 72. Ondan sonra iletirseniz onlar da size geri dönüş yaparlar. Rahatlıkla kitaptaki kare kodları, videoları açarak izleyebilirsiniz canlar. Bundan daha iyi nasıl olur? İsviçre Zürih'e gelmeyi düşünüyor musunuz? Şimdilik programımızda yok. Neler mümkün diyelim. Şehir dışı ve yurt dışı programları işte şimdi bu hafta Stuttgart, sonraki hafta Ankara'da bir arada olacağız sizinle 13 Aralık'ta. Ocak'ta İzmir'imiz var ve Bursa var. Şubat'ta da Bakü'ye niyet ettik. Hediyeleri nelerdir? Bundan daha iyi nasıl olur? Ondan sonra hocam 250 lira kitap, 250 lira sesli kitap, 500 liraya hayatım düzene girdi. <laughs> Valla eski fiyatlardan almışsın. Şu an öyle değil bak, arttı. Bundan daha iyi nasıl olur? Minnettar. Eyvallah, ne mutlu. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Tabii ki bu parayla değerlendirecek konular değil bunlar. Birbirimize katkı olduğumuz için mutluyuz. Ondan sonra Mucizevi Can, biz etkileşim içinde olduğumuz, ilişkiye girdiğimiz herkesten ruh parça molekülleri bırakırız ve onlardan parça moleküller alırız demiş. Suna Hanım aynen ilk girişimizi öyle yaptık. Hemen kitabı açtım demiş. Eyvallah. Ondan sonra lütfen YouTube'a da yükler misiniz yüklemeleri? Ben Instagram kullanmıyorum. 1800 video var.
YouTube'da benim 1800 videom var. Muhtemelen en az 100 tanesi his yüklemesidir. Tamam mı? Recep Özer Akademi YouTube'a girin canlar. Oradaki videolara bakın. Onlarla haşır neşir olursanız istediğiniz ne varsa orada göreceksiniz. 10 yıldır çılgınca içerik üretmeye devam ediyoruz çünkü. Kendimizi bazı insanlardan uzak tutmak istiyoruz ama onları mecbur görmeliyiz. Ne yapacağız? Görmeyin. <laughs> Ne yapacaksınız acaba? Şimdi onlarla olan direncinizi temizlemedikçe hayatınıza gelen insanlar çekim yasasıyla geldikleri için damarınıza, damarınıza, damarınıza basarlar. Onlar sizde neleri tetikliyor, bunları dönüştüreceksiniz. Bu işte iç dünyanızda neler kıpraşıyor, bunları dönüştüreceksiniz. Çünkü onlar sizdeki enerjiyi alıyor. Sizdeki titreşimi alıyor. Bu yüzden de o enerji size yayıyorlar. Siz nötr olduğunuzda, artık iç dünyanızda tetikleyeceğiniz bir şey kalmadığında alacak verecek biter, alışveriş biter. Ya o kişiler gider, ya siz gidersiniz, ya ortam değişir, ya da aynı ortamda olsanız da enerji değişir. Siz şu an o kişilere gıcık olduğunuz için, siz şu an o kişiler sizin iç dünyanızda bir şeyleri tetiklediği için ve direnciniz olduğu için, içsel aktivasyonunuz olduğu için halen daha o kişilerden etkileniyorsunuz. O yüzden de içeride bakacaksınız, ya bu kişi bende neleri tetikliyor? Burada görmem gereken ne var? Ben bunun ötesine nasıl geçerim? Bu bizim direkt uzmanlık alanlarımızdan biri yaptığımız tüm çalışmalarda. Kitabın içinde bununla ilgili uygulamalarımız var. Bunları yapabilirsiniz. İçimizdeki çocukla buluşma meditasyonu var. Tam olarak bunun için. Ondan sonracığıma ThetaHealing'de, kazmalarda tam olarak bunlara çalışırız. Birçok seminerimizde ve birçok uygulamamızda doğrudan buraya çalışırız. Çünkü biz değişince dünya değişiyor. Ortamlara girmeden önce ne yapmalıyız? Volkan Güney demiş ki enerjinizi bir aura alanınızı, bir enerji çemberi, bir koşulsuz sevgi içine alabilirsiniz. Buna biz Theta'da enerji kesmesi diyoruz. Benzer şekilde tabii farklı yöntemlerle var. Enerjinizi bence genişletin her zaman. Sizler ne kadar geniş bir enerjiye sahip olursanız o kadar alanı siz yönetirsiniz. Sizin enerjiniz ne kadar dar olursa, ki korku en büyük çeldirici implantları, endişe, korku, kaygı, strese girdiğimiz alanımız daralıyor. O zaman alandaki negatif düşünce formları sizi yönetir. O yüzden önerim şu, hadi yapalım hemen. Gözlerinizi kapatın. Etrafınızda otopark dubaları gibi bariyerler olduğunu düşünün. Onları yeryüzünün derinliklerine kadar indirin, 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 indirin. Bulunduğunuz oda kadar her yöne genişleyin. Dünya kadar genişleyin, evren kadar. Düşünmeniz yeterli, bir şey görmeniz gerekmiyor. Hocam diyor yetişemiyorum, çok hızlı yapıyorsunuz. Siz de yaparsınız, görmeniz gerekmiyor. Evren kadar, koşulsuz sevgi, saf ışıklar kadar genişleyin. Daha da genişleyin, daha da genişleyin, daha da genişleyin. Enerjinizi her zaman genişletin, ortama öyle girin. Anlaştık mı?
Bundan daha iyi nasıl olur? Hocam niyet ettiklerimizin tersi oluyor. Neden böyle oluyor? Çünkü acaba, yani doğrudan cevaplayamam. <laughs> Bin tane nedeni vardır. Sizin için hayırlı değildir. Bir taraftan bırakmıyorsunuzdur. Niyet ediyorsunuzdur. Bilinçaltınızda tam tersi olacağına inanıyorsunuzdur. Yani olumsuz gerçekleşeceğine inanıyorsunuzdur. Bilinçaltınızda olumsuz programlar vardır. O şeye bir taraftan olmamasa tutunuyorsunuzdur. Kazançlarınız vardır. Vardır da vardır. Bir sürü şey vardır. Bunları nasıl bulacağız? Yine kitaptan çalışabilirsiniz. Uygulama kitabı biliyorsunuz. Ya da Theta ile Theta Healing'i yaşamınıza kattığınızda bunları dönüştürmeyi kolaylıkla, neşeyle öğrenebilirsiniz. Ondan sonra Denizciğim selamlar. Gitmeme az kaldı. İnşallah temizlendikçe uzaklaşıyorum. Bugün hediyeleri nelerdir? Mevlüde Hanım selamlar. Tam düşündüğüm konunun üstüne bu yayın oldu. Ben de kitap siparişi verdim. Bekliyorum, 425 <laughs> yazmışlar. Hayırlı olsun Yasemin Hanım. Katkı olsun şimdiden. Kitabı Trendyol'dan, sitemizden, Hey Sen Bir Mucizesi'nden, mobil uygulamadan, ekipten edinebilirsiniz canlar. Ya da direkt mobilin içinde sesli kitabı da edinebilirsiniz. Nasıl seçerseniz. Elvan Hanım, Elvan Hanım'la cumartesi günü Bars eğitiminde beraberdik Eskişehir'de. Harika bir grupla çalıştım. Çok da mutluyum. Bars sınıflarının enerjisi çok yüksek oluyor. Şükürler olsun. Tekniği öğrendiler. Herkes 2 seans verdi, 2 seans aldı. 4 seansta o kafa boşalmasını deneyimlediler. Sonra da diyor ki pazar günü anneme Access Bars'ı uyguladım. Etkisini hissettik, şifa olsun. Bars'ın kolay yanı bu canlar. Bir günlük seminerde bunu öğreniyorsunuz. Sonra ananıza, babanıza, eşinize, çocuğunuza, arkadaşlarınıza, herkese yapabiliyorsunuz. Danışmanlıklar da yapabiliyorsunuz. Ve bu şekilde tabii ki katkı talep ediyorlarsa, tabii ki istiyorlarsa, istemiyorlarsa yapmıyorsunuz. Kimsenin kafasını zorla tutmuyorsunuz. Bu şekilde uygulamanız çok kolay oluyor. Şükürler olsun. Bundan daha iyi nasıl olur? Hadi bakalım. O zaman bir enerjimizi genişletelim. Gözlerimizi kapattık. Az önce genişletmiştik. Daha da genişletelim. Dünya kadar enerjinizi genişletin. Evren kadar, koşulsuz sevgi, saf ışıklar kadar genişleyin, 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 genişleyin. Bugünün hediyeleri nelerdir? Yaradanım, ayağımızın altındaki toprak için şükürler olsun. Ciğerlerimizdeki hava için şükürler olsun. Bize verdiğin tüm imkanlar için şükürler olsun. Mucizevi bir hafta yaşayabilmemiz için neler mümkün? Şükür dolu bir haftaya yaşamaya niyet ediyoruz. Teşekkür dolu bir hafta yaşamaya niyet ediyoruz. Bolluk bereket içinde bir hafta için neler mümkün? Yaşamdan keyif aldığımız, kendi yolumuzda olduğumuz mucizevi bir hafta yaşamamız için neler mümkün? Enerjimizi yükselttiğimiz bir hafta yaşamamız için neler mümkün? Sonsuz olasılıklara kendimizi açmamız için neler mümkün? Bolluk bereket için neler mümkün? Bolluğu ve bereketi yaşamımıza nasıl çekebiliriz? Buna nasıl davetiye olabiliriz? En uyumlu ruh eşimizle mucizevi bir ilişki yaşadığımız bir hafta olması için neler mümkün? Bedenimizi dinlememiz için neler mümkün?
Kendi yaşam yolumuzda kolaylıkla ilerlememiz için neler mümkün? Fıtratımıza ve yaratılışımıza göre seçimler yapmamız için neler mümkün? Eğlenebilmemiz için neler mümkün? Biraz bir enerjimizi temizleyelim. Üzerinizdeki psikik saldırıları gözü nazara en iyi şekilde yaradanın ışığına çekip çıkarıp göndermesi ister misiniz? Sakin ve dingin bir zihne sahip olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Yaşamdan keyif almanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bugün eğlenebilmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Yaradan'ın mucizesi olduğunuzu hatırlamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Yaradan'ın biriciği olduğunuzu hatırlamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kendiniz oldukça dünyanın değişeceğini bilmek ister misiniz? Akışa izin vermenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Teslimiyette olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kendiniz olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bedeninizi dinlemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? İsteklerinizi, taleplerinizi yapıp bırakmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kendi önünüzden kendinizi çekmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Sonsuz olasılıklara açılmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Sakin ve dingin bir zihne sahip olmanın yaradan tanımını ve yaradan perspektifini, bunun sizin için mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Kolaylığın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Neşenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Çocuksu neşenin yaşamınızda aktif olmasını nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Orgazmik enerjinin, orgazmik yenilenen yaşam enerjisinin yaşamınızda aktif olmasını nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Ağzınızın tadı olmasını nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Yediğiniz yemekleri tadına vararak, fark ederek yemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Yaptığınız şeyleri fark ederek yapmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Yavaşlamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Dengede olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kendinize vakit ayırmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kendinizi sevmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kendinizi dinlemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Ruhunuzu dinlemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? İçinizi ısıtan seçimler yapmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Deli gibi koşturmak zorunda olmadan yaşamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Deli gibi çabalamak zorunda olmadan yaşamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Ne zaman duracağınızı, nasıl duracağınızı bilmek ister misiniz? Ne zaman eyleme geçeceğinizi bilmek ister misiniz? Durmanın ve eyleme geçmenin dengede olmasını nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Sağlıklı olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Sağlıklı olmanın yaradan tanımını ve yaradan perspektifini bilmek ister misiniz? Bilincinizi genişletmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Günlük hayatınızda endişe, korku, kaygı, stres olmadan yaşamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Özgüvenli olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Öze güvenli olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Akışa izin vermenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz?
Hadi bir de yaratım yapalım. Kocaman şeffaf küre. İçinde hafif fit, sağlıklı bedenimiz. Bolluk bereket içindeyiz. Para bize her yönden geliyor. Bedenimizi dinliyoruz. Teslimiyetteyiz. Akışa izin veriyoruz. Şimdi ben sessiz kalıyorum 30 saniye. Kendinize özel yaratımlarınızı koyun, niyetlerinizi koyun. Bütün bunlar nasıl mı olacak? Nasıllar? Yaradan'ın işi. Gökyüzünden bir çift el uzansın, küremizi ister içeriden ister dışarıdan karıştırsın. Yani eyleme geçildi. Talep ettik, bıraktık, vazifeyi yaptık, netice ilahiye karışmadık. Şükürler olsun. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Çok da güzel oldu. Herkese katkı olsun canlar. O zaman seçerseniz yarın akşam zayıflama atölyesiyle 2 saat online Zoom üzerinden bir aradayız. Sanırsam 9 ile 11 arasında olacak. Ekipten ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. 530 676 67 72. 2 saat sizi bir reset diyelim. Bilinçaltınızı bir reset diyelim. Sonra 21 günlükte ödev verelim. Kesinlikle hafiflersiniz. Bunun için neler mümkün? Hafta sonu da Stuttgart'ta buluşmamız için neler mümkün canlar? Yayınımız Recep Özer Akademi YouTube'a yükleniyor hemen. Bilginiz olsun. Katkı olsun. Mucizeler aksın. Görüşmek üzere. Bay bay.